Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Konyaspor maçında sizlerleyiz. Analizde de demiştim zaten maç tepki gelecek diye. Ee, Galatasaray deplasmanında ki çok da fark etmiyor. Deplasman, iç saha falan.
Ha ya tabii canım.
Adamlar kadroya bak zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar, Avrupa'dan da elendik.
Ee, neyse konuşmayacağım. Ama yalnız takıldığım bir nokta var arkadaşlar. Bu nokta e, Jesus'un açıklamaları. E, maç kaybedilir, maç kazanılır. E, tura çıkarsın, çıkmazsın. E, kendi teknik direktör anlayışlarını zaten e, kariyerin boyunca sorgulanamaz nitelikte. E, yani taktiklerin, taktik D H oluşun. Fakat bunu neden Fenerbahçe'de göstermiyorsun? Ya da sana gösterdirtmiyorlar mı? Onu da bilmiyorum. E, Jesus'un yaptığı müdahaleler tamamen yani yanlış buluyorum. Maça etkisi konusu, Sevilla konusunda. Ayrıca maç sonu Avrupa'da, yani Avrupa'nın bizi izlediği bir alanda e, gelip Süper Lig'i kötülemek, yani e, işte masada oynamak. Bunlar, bunlar yani iyi, Jesus da iyi adapte olmuş Türkiye Ligi'ne. Öyle düşünüyorum. E, bu ligde dörtlü derbi olarak düzenlendi. Fakat e, bazı bir olaylar, süreçler geçtiği için, yayın gelirleri düştüğü için e, dörtlü bir Final Four tarzı uygulama yaptılar. E, derbi nitelikli. Onun kazananı şampiyon olsun diye. Ama bu tamamen yayıncı kuruluşun e, gelirleri düştüğü için yapılan bir organizasyondu. E, orada bile Galatasaray kaç puan farkla şampiyondu zaten. Sonra geldi yine dörtlüde şampiyon oldu. Galiba kupa bizim sahamızda kupa kaldırdığı maçtı. E, gereksiz buluyorum açıklamalarını. E, Türkiye'yi de temsil eden bir kulüp olarak e, bizi orada böyle Türkiye Ligi işte e, bu olaylar böyle böyle olaylar dönüyor demek ne kadar yakışıklı, onu size bırakıyorum. Ben bir Fenerbahçeli olarak yakışıksız buldum böyle bir açıklamaları. Ayrıyetten Ali Koç Fenerbahçe maçında, Sevilla maçında oradaki bir taraftar dedi ki Osman Dembele'yi al bize diye. Ali Koç da döndü. Orada videoları var, izleyin. Ali Koç da orada döndü.
Evet.
Seyirci burada olmasa mı gibi bir şeyler söyledi böyle.
Evet.
Ee, <laughs> ya işte
Kulüp başkanı taraftarla kavga ediyor.
taraftarı tehdit ediyor yani. Ben bunu da anlamadım. Değiş yani Aziz Yıldırım'ın aynı özelliklerini yapmaya başladı ki Aziz Yıldırım'la yakışıyordu. <laughs> Ve Aziz Yıldırım da gereğini yapan bir başkandı. Yani neyse, o konuyu da girmeyeceğim. Ben açıklamaları iyi niyetli olarak bulmuyorum. Tamamen e, insanları yöneltmeye diye bir şey yani ne, ne deniyor ona? Nasıl söyleyeyim? Ee, ya başarısızlıkları örtmeye çalışıyor gibi. Yani farklı bakış açısına yönlendirmeye bir bahane buluyor yani. Öyle söyleyeyim. İyi de alışmış. Yani iyi tanımış Türkiye'yi.
Başka bir şey demek istemiyorum. Sözü Atakan'a bırakıyorum. Moralim de bozuk yani. Allah'tan e, bu maç güzel geçerse hakemleri konuşmayacağımız e, maçı izlersek hoşuma gideceğini düşünüyorum. Söz sende kardeşim.
Yani zaten şey söylenecek her şeyi abim söylediği için e, size bir isteğim olacak açıkçası. Her akşam abimin de biraz başının etini yiyorum ama arkadaşlar videolar fazla izleniyor. Galatasaray videoları da izleniyor. Fenerbahçe videoları da izleniyor. Teşekkür ederim hepinize. E, ama abone <laughs> konusunda ben biraz abimi bayağı darlıyorum. E, bir yirmi bin olalım diye.
Ah ah ah.
Ya şu yüzden aklımda farklı hedefler var. Yani sadece maçı tepki ve e, Atakan'la kim kazanır yapmak dışında farklı projelerim var. Aklımda düşünceler var. Ama işte arkadaşlar biraz ekipman yetersizliği kalıyor. He, abimden istesem alır zaten, o ayrı konu da. Hani böyle hani kendim başarmam, hani yaptım, ettim, aldım gibi bir şey oluşsun diye öyle bir isteğim var yani, kendi başarımla aldım diye. O yüzden de biraz abone <laughs> ihtiyaç gerekiyor. Biraz daha abone lazım. on dokuz bin abonedeyiz. yirmi bin abone olursak hepinize çok teşekkür ederim. E, zaman zaman zaten yavaş yavaş, bazen de hızlı hızlı artıyoruz. Onun dışında katıla gelen kişilere, abilerime, ablalarıma hepsine çok teşekkür ederim. Abone olan kişilere de çok teşekkür ederim. Ama yani şu küçük isteğimi yaparsanız, son galiba böyle bir bin kişi falan kaldı. Ee, onu da doldurursanız yirmi bin abonede hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani param var ya. Önemli olan e, her zaman söylüyorum, bir insanın e, yaşı ne olursa olsun kendinin başarmasıdır. Çünkü hayat maalesef e, birilerinin böyle desteğiyle değil, kendi başarının zevki, kendi başarının haklı gururu tartışılamaz. Ben de bir abisi olarak elimden her istediğini yapmaya çalışıyorum ama bazı konularda da kendi başarısı, kendi kazanması e, daha fazla bir duyguya sahip olacağını düşünüyorum ve bunun değerini anlayacağını düşünüyorum. E, o yüzden sen kendin yapacaksın. Sen kendi başarın. Beni de buraya diktin zaten. <laughs> Yani kendi başarın. Arkadaşlar ne diyoruz?
Galatasaray Konyaspor maçındayız.
Galatasaray Konyaspor maçındayız. Görüşmek üzere. Ata ben şeyi gördüm. Konyaspor e, birazcık daha etkili. Zaten taraftarda, Konyaspor'un taraftarı tribünleri çok boştu. E, İlhan Palut gittiğinden beri. E, malum tabii ki Galatasaray gibi büyük camia, Fenerbahçe, Beşiktaş, e, Trabzonspor gibi e, büyük kulüplerde taraftarlar doluyor. E, bugün de Konyaspor'un sahasında bunu gördük. Full gibi gözüküyor.
Evet.
E, normalde e, İlhan Palut gittiğinden beri Konyaspor'un taraftarlarında e, nal çakanlar olması lazımdı. E, taraftar gruplarında ayrılıklar var. Yani tribünler dolmuyor. Ama Galatasaray maçında dolmuş. Bu da bizim için seyir zevki açısından güzel. E, Galatasaray e, birazcık önde başlayamadı. E, Konyaspor'un daha da etkili atakları var gibi ama taraftarla tabii dakikada daha beş.
O da işte taraftarla arkasına desteği almakla alakalı. Tabii o da var.
E, yani bakalım oyun bize ne gösterecek gibi duruyor.
Arkadaşlar sol bekte ben Adekugbe'nin oynamasını bekliyordum. Ama onun yerine Dubois'ı tercih etmiş Okan Hoca. Ayrıca Torreira yok. Berkan var ve e, Yunus e, sağ kanatta kim oynuyordu ilk on birde?
Rashica.
Re-, evet, Rashica'yı ofansif orta tarzı, tarzı oynatıp Barış Alper'i de arkadaşlar sağ kanada atmış. Zaniolo da oynamıyor.
Evet, analizlerde bir arkadaşımız şey dedi, demişti. E, YouTube'da analiz videosunun altında yorum yapmıştı. Ben bir yerden duydum işte abi e, Berkan oynayacakmış <laughs> falan diye. E, onu da tebrik ediyorum. Helal olsun. Güzel bir duyum almış. <laughs> E, değişikler.
Ya bilmiyorum. Torreira belki dinlendirmek istemiştir de Zaniolo sanki ilk on bir başlayabilirdi.
Yani Zaniolo'yu artık görmek istiyoruz gibi ama bu tip maçlarda da şöyle yapıyorlar genellikle. Böyle yıldızları e, deplasmana atmayı tercih etmiyorlar. Yani hocalar. Çünkü e, Delali'de bunu gördük. E, birazcık baskı oluşmasın diye kendi iç sahalarında genellikle Zaniolo'yla işte Mertens gibi de bunlarla da oldu. Hemen deplasmana atmak istemiyorlar. Çünkü o baskıyı kaldırması için ya zaten bunlar dünya yıldızları kaldırır. Ama e, işte biliyorsunuz Türkiye'deki e, yani spekülasyonları, bütün haberlerin nasıl bir döndüğünü, bir oyuncu üzerinden nasıl baskılı aldığını. O yüzden böyle e, gazetecilerin önüne yem atmayı istemiyorlar hocalar. Buna da saygı duyuyorum.
Tabii.
Muhtemelen Zaniolo gibi futbolcuları yani deplasmanda alışma sürecinde altmış yetmişten sonra oyuna sokar ya da ilk yarı, ikinci yarıdan sonra e, kendi iç sahalarında doksan dakika başlatır ilk on bir. Ben öyle düşünüyorum. E, bence de bunu gerektiriyor yani.
Ama sol bek konusunda Dubois'ı Okan Hoca çok iyi düşünmüş bence. Çünkü Adekugbe'nin atağı iyi ama defans biraz zayıftı. Dubois defans olarak çok daha iyi bir futbolcu. Belki oradan gelen kontraları durdurmak isteyebilir.
Ya <laughs> tamam da alternatiflere bakar mısın yani? Hatayspor'un en göze çarpan üç oyuncusundan bir tanesi de Adekugbe. E, bunu aldılar ve Dubois var. Onun da telaffuzunu bilmiyorum tabii.
Dubois.
Dubois. O da var. O da kaptan olarak <laughs> aldılar. Yani alternatifler Galatasaray'ın güzel. Yedek kulübesi güzel. E, yedek kulübesinde starlar var. Yani <laughs> Juan Mata yedek kulübesinde falan ya. Yani çok değişik.
Şampiyonlar Ligi gibi.
<laughs> Değişik bir tarz.
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler.
Öf, basmış ayağına lan baya. Nasıl görmemiş bunu yani? Ya Oliveira yapılan ya şut da çok berbat da.
Ya şu şut.
Oliveira yapılan faulü nasıl görmemiş onu anlamadım. Bir de önünde ya. Öf öf oğlum bence bu kırmızı kart. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı kırmızı. Net söylüyorum kırmızı.
Oğlum o nasıl bir giriş yaptı lan?
Net söylüyorum kırmızı. Buna sarı kart vermişler. Yok ha, böyle bir giriş yok. Böyle bir giriş yok. Var çift ayak dalıyor.
Hatta çift ayak da almış zaten kafadan.
VAR'a bakılması lazım. VAR'a nasıl bakmıyor ve VAR da nasıl uyarmıyor bilmiyorum. Benim gördüğüm kırmızı.
Kavalına doğru gidiyormuş.
Kavalına doğru görüyor lan oğlum. Allah Allah. Nasıl sarı kart verdi buna?
Yürüyor.
Anlamadım yani. Bak sarı kartla bıraktı. Üf, abi bu hakemlerle işte. Şimdi bunu yorumlamayıp ne yapalım yani? Ben Fenerliyim diye şey mi yapayım? Ha, hadi hadi kalk falan mı yapayım? Yok bence sarı değil. Bence kırmızı kart ya. Yani pozisyonu defa defalarca izledim bilmiyorum ama dördüncü izleyişim. Nasıl var uyarmıyor onu da anlamadım. Konyaspor oyununu iyi buldum. Konyaspor daha iyi oynuyor şu anda Galatasaray'dan. Dakika yirmi itibariyle tabii ki. Ee, organize dağınık bir görüntü sergilemiyor.
Bir sistemleri var gibi.
Bir sistemi var gibi, oturmuş gibi. Ee, yani oturması da lazım yoksa küme düşecek. Abi şu pozisyon kırmızı ya.
Abi.
Oğlum ona nasıl kırmızı vermedi la?
Vardan da mı hiç şey yani?
Oğlum o kırmızı ama ya.
Abi.
Adam bileğe gitmiş ha. Bileği dönmüş yani. Biz de Oosterwolde'ye gidelim. <coughs> yedi milyon para verelim arkadaş. Anlamadım ki.
Oğlum yedi milyona biz yıldız alırdık lan.
Oğlum yedi milyon yedi milyona sol bek aldık. Neyse ben Fener'i konuşmayacağım ya. Ben böyle iyi mutluyum ben böyle. Beni lütfen rahatsız etme. Adam oturuşuma bile karışıyor ya.
Ya abi oturmuşum benim maç izliyor. Böyle.
Abone edin şuna, abone. Arkadaşlar bak bildiğiniz gibi değil. Aha. Aa, yok. Gece kalkıp kalkıp abone sayısına bakıyor.
Bakarım. <laughs> Benim kanalım değil mi kardeşim? Bakarım. Hoşuma gidiyor belki abonelere bakmak.
Tamam bir şey demiyorum.
Arkadaşlar bu arada bir abone artınca abimi uykusundan uyandırıp <laughs> söylüyorum.
Aha Kerem. Aha gol. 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 Gol işte. Aa, böyle, böyle oynarsın.
Kim attı?
Rashica.
Rashica.
İşte böyle oynarsın. Böyle oynarsın. Olmadık yerde tıkaratırsın işte. Bak bir gel, bak ben sana söylüyorum. Konya geldi geldi geldi. Hiçbir şey, hiçbir bok olmadı.
Az önce şutu gördük zaten.
Yani geldi Sacha Boey'e bir şut çekti. Pat yapıştırdı. Onun üzerine azıcık atak yoğunlaştırdı. Rashica iki çalım.
Gol.
Konyaspor sıfır, Galatasaray bir. Ahmet Çalık, ah be.
Aa.
Ahmet Çalık. Allah rahmet eylesin. Vallahi Ahmet Çalık on numara adam bunlar. Ulan ne üzüldüydüm be. Vallahi ne üzüldüydüm. Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık ya. on numara adamdı ya.
Allah rahmet eylesin abi.
O kadar, o kadar efendi, o kadar beyefendi. O kadar spor ahlakını, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, yani ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olmasını, yani helal olsun sana.
Çevik ve ahlaklı.
Öyle bir futbolcuydu, topçuydu. Ee, Allah rahmet eylesin. Bu arada atamız da tabii ki rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz.
Saygıyla anıyoruz. Ne nişana
Atatürk'ün örnek gösterdiği bir oyunculardan, o doğrultuda bir oyuncuydu. Ailesine başsağlığı diliyorum. Sabırlar olsun.
abi.
Ha, ne dedin?
Şey nişana giderken miydi?
Evet, sorma, sorma.
Nişan yüzü mü öyle bir şeydi.
Tamam, açma, tamam, boş. İşte böyle oyuncuların varsa kardeşim, kilit çözebilecek oyuncuların. Bunun en büyük örneğini Fenerbahçe seviye maçında gördük. Ne yap-, ne oldu?
Bir Icardi'miz olsaydı var ya iki maçta da beşlemişteydi.
Icardi, ya, e, tabii orası ayrı forvet bakımından. Diğer türlü de şöyle düşünmen lazım. Kerem Aktürkoğlu, Rashica gibi ayağı iyi dribling atabilen, e, çalıp skora katkısı olan kanat, e, sprintleri güzel var.
Skora katkısı olan kanat.
Emre Mor yok mu? Karagümrük, Karagümrük'te neler yaptı?
Oynatmıyor.
seksen üçte soktun oyuna.
Maçı çözebilecek.
Maç Rossi'yi çağırıyor. Maç şeyi çağırıyor. Emre'yi çağırıyor.
Emre Mor.
seksen ikide sokuyoruz. Bok var, Mert Hakan'ı sokuyorsunuz. Bak yine sinirlendim ya.
Maçı çözecek tek oyuncu Emre Mor. Adam gidiyor seksen'de sokuyor. Yaşlı buna.
Al. Kerem ne yaptı? Kerem ne yaptı bak? İki tıkır attı. Verdi Rashic'e iki çalım. Tak.
Ama en basitinden
Kilit çözüyorsun, kilit.
en basitinden büyük maçlarda. O Barcelona Galatasaray eşleşmesini hatırlamıyor musun?
Evet.
Driblinglerle gitti, şey o şut vurmak yerine orta açtı. Şut vursa belki Barcelona'ya ediyordu Galatasaray. Su kadar driblingçi kanadın yok. Var da Emre var, oynatmıyor.
Var ama oynatmıyor abi. Arda Güler'i gördük hani doksan dakika yetersizdi.
Nerede yetersiz?
Gör, gördük. Seviye gibi takımda neler yaptı yani.
Rakitic'e şey futbolu öğretti.
Rakitic'e beş yani harbiden futbol öğretti ya çocuk. Neyse başka Galatasaray maçındayız boş. Boş ver. Zaten bunaldım Fener'den. Adama Osman Dembele'yi al diyorlar. Burada diyor seyirci olmasa diyor. Görürsünüz diyor. Ya <laughs> adam sanki anana küfür etti yani.
<laughs>
Adam sana transfer yap başkan demiş. Bir şey mi demiş?
Ha, küfür eder, bir şey söyler. O, tamam geri, geri, gereğini hep birlikte yapalım.
O zaman tamam.
Adam sana Osman Dembele'yi al demiş. Aa işte izledik videosunu. Burada seyirci olmasa bak bak böyle yapıyor. Allah Allah. Adam sanki küfür etmiş. Adam sana transfer yap demiş.
Ondan sonra yıldız al demiş la.
Git demiş bu.
Meybuz alma demiş.
Heh, aynen öyle. Ya, abi bu sinirleniyorum ya. Hani işte bir telefonla çözerdik, ederdik. E, e tamam Serdar Ali Çeliker bile açıkladı işte Zaniolo'yu Fenerbahçe'ye önermişler.
Çözdün geldi mi?
İlk başta Zaniolo'yu Fener alıyormuş.
Allah Allah.
Evet. Pahalı diye şey yapmamış.
Pahalı diye. La sol beki yedi milyon verdi.
Ha, evet. İşte, işte bunu anlayamıyoruz ya zaten. Pahalı diye masada kalkmış Zaniolo, Serdar Ali Çeliker öyle söylüyor.
Ya
Ben anlamadım yani.
sonra gitmiş Galatasaray mı almış?
E, Zaniolo'yu Fenerbahçe'de, hatta Fenerbahçe başkanı kulübüyle e, Roma'nın başkanı demiş ki bu gidecek. Hani e, siz alabilirsiniz. Yani yakın arkadaşlarmış Ali Koç'la.
He.
Ali Koç da idari menajerini yolluyor oraya. Oradan telefon açılıyor. Diyor ki e, kulüpte işte Zaniolo var başkanım böyle böyle. İşte ödeme planları, taksitleri böyle böyle. Başkan diyor ki bizim Ali Koç meybuzcu şey diyor alma diyor yani pahalı diyor. Ondan sonra ondan sonra Galatasaray devreye giriyor.
Lan ne pahalı?
Galatasaray devreye de girince e, Roma kulübü de diyor ki Fenerbahçe'ye bak on beş milyon söyledik. Aynı fiyatta size de söyleriz diyor. Onlar da beş taksitte almaya çalışıyor. Alıyorlar işte Zaniolo'yu. E, aldılar da e, sen yakınsın. E, sana da beş taksit değil belki dokuz taksit yapacak. E, yakınsınız.
Ne?
Almıyor işte abi, almıyor. Almıyor.
Bu sol beki yedi milyon verdi.
Bu, bunu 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 dipnot geçiyorum. Bunu Serdar Ali Çeliker söyledi. Hani e, doğruluğunu bilmiyorum. E, onu açıklamalarda Serdar Ali Çeliker kendisi söylediydi.
Oğlum ne saçma la.
Ben de ben kendimce bu kadar onca olan şeylerden sonra Serdar Ali Çeliker'in doğru söylediğini düşünüyorum yani.
Yapmayı düşünüyorum.
Yapmayı düşünüyor zaten de sanırım ekipmanın yok.
Planlarım var. <laughs> Olacak oğlum, göreceksin sen. Az kaldı arkadaşlar.
<laughs> Tamam ekipman.
Bir abone olun. Böyle abimi de paketleyeceğim. <laughs>
<laughs> Evet, bitti.
Bitti ilk yarı. Ya ilk böyle bir yirmi dakika falan Konya daha iyiydi.
Konyasporlu ama te, aynen, tecrübe ve şampiyon takım gibi, yani takım gibi oynadı.
Ama sonra tabii Galatasaray yıldızlarla çözdü maçı.
Ee, iki alverle olayı çözdü. İkinci yarı ne gösterecek? Ee, tahminim yine bu e, sirkülasyona gidip gelen maç. Ee, Galatasaray ikiyi de atar. Ee, önemli olan Konya böyle oynamaya devam ederse zaten geçmiş olsun, kümeye kadar yolu var yani.
Bağlıdır.
Aynen öyle. Arkadaşlar ikinci yarı görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Konyaspor ikinci yarısındayız. Konyaspor'da bir oyuncu değişikliği olacak arkadaşlar.
Onun dışında Galatasaray'ın da bence e, o Pozuelo'yu çıkardı.
Oo, Poyzoli'yi çıkardı.
Diouf.
Ama Muhammed Yusuf. Evet.
Evet. <laughs>
Güzel. İyi yerine tercih.
E, Galatasaray'ın bu maçı ya ikinci yarıda da büyük ihtimal bir iki tane daha atar. Bana öyle geliyor şahsen.
Vallahi bu
altmış yetmiş gibi Zaniolo da girebilir.
ama Konyaspor'un bastırması lazım. Belki bir gol bulabilir diye haftalar sonra bekliyoruz. Yani bize de umut açısından
Yani umut be. Aldım umut.
<laughs> umut fakirin ekmeğidir kardeşim. İkinci yarıdayız. Maçtayız. Offside
Offside sanki ama.
attı. Bayrak kalktı.
Offside, offside, offside.
Ee, çok güzel pas verdi de ama e, tabii ki devam ettirmek zorunda pozisyonu.
<laughs> Evet, evet, evet.
VAR'dan da bir kontrol gelir tabii ki. Ahmet Yuf bakalım. Offside önde. Zaniolo. Atakan arkadaşlar bu arada e, Fenerbahçe'den ayrı Zaniolo'yu ayrı bir seviyordu. Bayağı yani Galatasaray'la adı bile anılmazken Zaniolo hayranıydı kendisi.
Geçen seneden beri işte bir iki seneden beri.
Evet.
O konferans ligini kazanırken özellikle o sezon, geçen sezon.
Yani Zaniolo'yu bayağı se işte seviyor bayağı.
Abraham falan katılmıştı ya Roma'ya.
O yüzden yani bu <laughs> şeylere, duygu ve düşünceleri.
Ya kariyerde alıyorduk sürekli biz bunu.
O F hemen.
He. Abi onu bile tuttu.
O Muslera.
Onu, onu bile tuttu ya. Oğlum yesene azıcık.
Ulan Muslera ya vallahi. Ama offside kalkmış zaten. Offside bayrağı varmış. Bayrak havada. Bakayım offside'miş.
Offside. Offside da abi onu bile tutam tutmazsın ya.
Gol!
Gol.
Attı. Attı.
Offside verme.
Offside yok. Bak ben size ben size dedim.
<laughs> Attı.
Şöyle dedim. Analizde de bak söyledim. Bazı arkadaşlar dedi ki Konya beş altı haftadır gol atamıyor dedi. Atar dedim abi.
Çünkü büyük maçlar burada oyuncular kendilerini göstermek istiyor.
Atar yani atar demiştim ben de size.
Transferleri için.
Bakın Konya beş haftadır gol atamıyor. Attı.
bir bir.
Yani bu sürpriz değildi. Şöyle anlatayım size. Ee, Konyaspor ilk zaten yirmi beşinci dakikada gösterdi gol atacağını. Son dakikalarda da gösterdi. Güzel bir vuruş. Aslında pasın güzelliği güzel.
Evet.
Konyaspor iyi, iyi araya pas atmış. Arkadaşlar bir bir. Ee, Konyaspor'un ben gol atacağını düşünüyordum. Maçtan önce de bunu söylemiştim. Ee, bunu gösteriyor yani büyük takımlara karşı genellikle böyle oynuyorlar. Yani bunları değerlendirmemek lazım. Bakalım V A R kontrolü de gelir. Ee, V A R kontrolü de geçerli sayılsa dakika altmış üç bir bir durum. Tabii beş altı beş hafta sonra ilk golünü attı. Evet, gol geçerli. bir bir Atakan, ne diyorsun?
bir bir. İşlerin rengi biraz değişecek Galatasaray adına ama şöyle bir sıkıntı var Konya için. Çok yıldız var. Hani her an maç çözecek çok yıldız var.
Ya kilit oyuncular tabii ki, bakalım bu maç sıkışacak.
Çok fazla var.
Yani daha da bizi heyecanlı dakikalar bekliyor.
Ama maç sanki biraz orta sahanın toplanması açısından Torreira'yı çağırıyor.
Evet, birazcık çağırıyor.
Çünkü kanatlara çok rahat top atılıyor.
Berkan'dan ziyade.
Galatasaray için belki Torreira değişikliği olabilir.
Öh be Icardi be.
Oo!
Oğlum o nasıl pastı lan Icardi? Ne pas at? Aha yukarı dön Konya.
Lan at!
Ha. Ah be.
Aa!
Tuh. Oo.
Offside.
Offside mı? Offside. Ulan bunu bile Rashica tek attı, gördün mü? Tekte vurdu bak <laughs> farkındaysan.
Artı yedi verildi. Zaten hem offside'dan çok durdu oyun hem de faul falan.
Tabii tabii bu yani gol, gol de oldu. O var kontrolleri. Normal. Konya'nın son dakikalarda gol atması yok mu? Aha. Bitti. Galibiyet serisi bitti. Çak.
Oo!
Oğulcan be.
Bitiyor mu be? Tam bu oğlum ne dedin lan sen Kamil? Konyaların son dakikada atması yok mu dedin?
Kardeşim ben bu işin ihracatını, ithalatını, yeri geldi imalatını yaptık be.
Abi. <laughs> Ne bu ya?
Ulan olsa bir şey yok değil mi?
İnşallah ya. Olmasın da.
Konya Fenerbahçe'ye bir sürpriz yaptı. Fenerbahçe'de Alanya'da arkadaşlar merak etmeyin.
Yenilir arkadaşlar, merak etmeyin.
Yenilir.
Tabi tabi.
<laughs>
Tabi dedem verir orada şampiyonluğu. Zaten gitti.
Oğlum çok güzel vurdu he.
Çok güzel be.
Çok güzel vurdu be.
Aferin lan, helal olsun. Şimdi puan farkı ne oluyor? Bizim bu maçla beraber iki maç eksiğimiz oluyor galiba.
İki, tabii.
Veya bir maç, evet.
Dur. Dur dur hep kafamı. Şu maç bitsin de bakarız.
Bizim iki maç kazansak altı, kalsa on iki, ne oluyor? <laughs>
Aferin Konya. Oh. Ya bize
Hadi Konya yükseliş.
abi
En güzel hediye işte daha. Bir daha ne olsun?
en güzel hediye verdi bize. Daha da yani ne olacak? Seri bitiyor ya.
Abi kaç maç sürdü daha? Yeter ya.
Bayağı sürdü ya. Yeter arkadaşlar, bırakın azıcık da biz oynayalım.
Tarihe geçti ya.
Şampiyonluk yarışı çekilsin.
Tarihe geçti daha işte. Daha ne olsun? Sabahla kalesinde.
Konya yat. Yat biz de, bizim de yüzümüz gülsün ne olur ya.
Hadi bugün Konyasporluyuz.
Dün, dün seviyede yüzümüz gülmedi. Bari burada bir azıcık yüzümüz gülsün ya.
Ya oğlum gideceğiz Alanya'ya yenileceğiz abi, ne anlatıyorsun?
<laughs>
Hadi kaç dakika bitmeyeyim abi ya.
Bitecek dur. Saatine bakıyor, dur hadi.
Hadi hocam hadi geçti ya, hadi eve gideceğiz.
Hadi hocam.
<laughs> Şey var ya. Hocam Beşiktaş iyi ama eve gideceğiz. <laughs>
Hocam Beşiktaş'ı iyi ama eve gideceğiz hocam.
Hadi daha.
Hocam Beşiktaş'ı iyi ama.
Hocam tamam eve gideceğiz ya.
Hocam Beşiktaş'ın durumu nasıl?
İyi, iyi olsun ama <laughs> eve gideceğiz abi.
<laughs> Ya bitti be.
<laughs>
Oh be.
Çok şükür ya.
Oh be.
Adamsın Konya. <laughs> Bunlar en sevdiğim takım sensin bundan sonra.
Sağ ol be Konya be. Yüzümüzü güldürdün be. Ulan yüzümüzü güldürdü be. Oğlum beklenmeyen maçta yüzümüzü güldürdü ya.
Adamsın Konya. Çok teşekkür ederiz.
Adamsın Konya ya. Sağ ol, bizi güldürdün be.
Galibiyeti üç puanı getirdi Konyaspor'a.
Oh be, bizi güldürdü ya.
En sevdiğim takım bundan sonra Konyaspor'dur.
Of.
Bana kimse bir şey demesin. <laughs> Uf.
<laughs> Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dün Sevilla maçından sonra e, bizi güldürdü. Teşekkür ediyoruz Galatasaray'a. E, Konyaspor iyi oynamadı. Yani ilk yirmi dakika e, iyiydi.
İyi de.
Ondan sonra oyun rölantiye geçti. Rölantiye geçince tabii ki Galatasaray e, ipleri eline alınca zaten yıldızlarıyla golünü attı.
İpleri eline aldı.
E, profesyoneldi. E, ondan sonra e, Konyaspor beraberliği buldu. Beraberliği bulduktan sonra bir golü de offside'dan iptal oldu.
İptal edildi.
Ondan sonra da bize ben tam şom ağızlıyım. Tam dedim ki atar mı atmaz mı dedim.
Hı.
Konyaspor bir tane gol attı. iki bir. Ee, oh, güzel.
Çok şükür bitti artık galibiyet serisi ya.
Ha, ama şunu söyleyeyim.
Galatasaray'ın hakkıydı bence.
Ee, Galatasaray'ın hakkıydı. Ayrıyetten e, iki tane es geçemeyeceğim konu var.
Bir kırmızı kart.
Bence e, Dubois ne nasıl söyleyeyim?
Dubois.
Dubois'ın e, hareketi, yani kendisine yapılan hareket kesinlikle kırmızı kart.
Çok sert hareket.
Yani dakika on altıda bence Konyaspor'un on kişi kalması gerekiyordu.
Evet.
Ayrıyetten de Abdülkerim'in iki tane hareketi var.
İki tehlikeli hareket ve faul.
Tehlikeli hareket, faulü var. Onları da kartla cezalandırması gerekiyordu. Kırmızı mı sarı mı tartışılır tabii ki. Ona tam net bir şey diyemem ama bir taban kalkıyor. E, bir de kafasına vurdu ama e, kartı hak ediyordu yani şahsım adına.
Kırmızı olmasa bile bir sarı kart yemeliydi bence.
Bilmiyorum. Ama iki tane şeyden sonra sarı sarı da kırmızı atılabilirdi diye düşünüyorum.
O da olabilirdi de.
Bilmiyorum. Ama kesinlikle Dubois ne işte yapılan hareket e, kesinlikle kırmızı kart.
Yapılan hareket kesinlikle kırmızı. Abi çok sert gitmiş.
Çok sert girdi yani tabii.
Kavalına doğru.
E, Konyaspor'un e, analizde de konuşmuştuk. Gol atabileceğini düşünüyordum ama inanın yenebileceğini düşünmüyordum.
Evet.
iki bir diye bir skor söylemiştim. Atakan da sen üç bir dedi.
Ne üç bir demiştim.
Ben iki bir Galatasaray yener dedim. Fakat tersi oldu. Konyaspor yendi. Bu bizim için e, avantaj. Fenerbahçe'nin yani e, kenetlenmesi lazım. Bir an önce UEFA Avrupa kafasından çıkıp lige Alanyaspor maçına odaklanmamız lazım. Bu bizim için bir fırsat. Galatasaray bu fırsatı bize verdi. İnşallah bunu güzel değerlendirebiliriz. Ee, Galatasaray'ın e, bu maçta tabii ki takılacak. Yani e, sonsuz bir serüven olmayacak. Hani galibiyet serisi olarak. Ama Galatasaray da bu maçta da kötü mü oynadı? Ortada oynadı. Çok iyi oynamadı.
Icardi pozisyonları bitirseydi. Kontrolleri kötüydü bugün Icardi'nin bayağı.
Evet. Ama Galatasaray tabii ki Konyaspor'dan daha iyi oynadı. Onu da söyleyebilirim. Ee, Diyebileceğim bir şey var mı?
Yok.
Bizim için bir fırsat geldi.
Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum.
Atakan U E F A'dan ben de mutluyum yani şahsen. E, U E F A'dan sonra böyle bir sevinç yaşamak bizim için de güzel bir şeydi. İnşallah biz de Alanyaspor maçını kayıpsız geçeriz. E, yani ve şöyle oluyor yani güzel oluyor arkadaşlar.
Ersun hocam yap bir güzellik değil mi?
Yani Galatasaray'la Fenerbahçe'nin yıllar sonra tekrar e, kafa kafaya zirveye oynaması güzel oynuyor.
Çekişmeli olsun o zaman.
Seyir zevki açısından da güzel oynuyor. Önemli olan sataşmadan, e, işte yok masada kazanılıyor gibi sözler söylemeden, birbirine kırmadan, sahada böyle işte hakemlerin de çok etkisi olmadan, yani bariz etkileyen bir şeyler olmadan e, oynamamız, ligde şampiyonluk yarışı vermemiz iki takım için de çok güzel bir şey.
Birbirlerini kırmadan.
Seyir zevki açısından. Başka bir şey ben bir şey demeyeceğim. Mutlu oldum yani.
Yani ben de çok mutluyum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp kanala isterseniz abone olabilirsiniz.
Ya, korna.
Ve videolar size daha hızlı ve ilk önce haberdar olmak isterseniz de abone olun yanındaki çan tuşunu açabilirsiniz. Ayrıyetten desteklemek isterseniz de katılda üye olabilirsiniz arkadaşlar. Seçenekleri mevcut.
Şu anda şey yapmıyordu, sevinçli o.
Evet.
<laughs>
Seçenekleri mevcut. Ayrıyetten sizden video başında da söyledim. Son bir isteğim var. yirmi bin aboneye çok az kaldık. Bu videoda veya iki video içerisinde olursak olursak çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Seviyorum oğlum sana ne?
Arkadaşlar <laughs> Alanyaspor maçında görüşmek üzere.